Trafik ve park sorunu dünyanın özellikle büyük şehirlerinin en ciddi sorunlarının başında gelir. Araba sayısının çokluğu, park edecek yerin azlığı sürücüler için her zaman bir problem olmuştur. Amerika genelinde bu sorunun çözümü için uygulanan park sistemine bir göz atalım dedik.
İstanbul on üç milyonluk nüfusu ile üç milyon aracın trafiğe çıktığı bir şehir. Ve buna rağmen her gün trafiğinden ve park yeri bulamamaktan şikayet ediyoruz. Peki ya Los Angeles? Dünyanın en büyük metropollerinden olan Los Angeles'ta yirmi milyon insan yaşıyor ve her gün trafiğe yaklaşık on beş milyon araç çıkıyor. Evet, on beş milyon araç. Ve burada bu araç sayısının fazlalığı park sorununu beraberinde getirmiş. Ve bu sorunu çözmek için burada bir sistem geliştirilmiş. Şimdi bu sistemin ayrıntılarını inceleyelim. Los Angeles'ta sokaklar işlek oluşlarına göre ayrılmış. Park yeri bulma şansınız tenha caddelerde daha çok. Yoğun yerlerde ya park sayaçları ile ya da kısa süreli park etme imkanı verilerek trafik dengelenmiş. Bu yüzden aracınızı park etmeden önce park tabelasına dikkatlice bakmanız gerekiyor. Arabanızı park etmeden önce park yerinin size uygun olup olmadığını kontrol edin. Emin olduktan sonra park yeri sizin. Kırmızı şeritli bu alana itfaiye, polis ve ambulans dışında hiçbir araç park edemez. Bu tabelanın olduğu yere en fazla on beş dakika park edebilirsiniz. Bu işareti gördüğünüzde belirli gün ve saatlerde cadde temizliği olduğunu ve aracınızı buraya park etmemeniz gerektiğini bilmelisiniz. Burada sadece park etmekle ilgili kurallar yok. Aracınızı nasıl park ettiğiniz de çok önemli. Mesela aracınızı trafiğin akış yönüne doğru ve kaldırımdan belli bir mesafede park etmek zorundasınız. Her şeyi yaptıktan sonra gelelim park denetimine. Park sisteminin sağlıklı ve düzenli işlemesi için en ücra sokaklarda ve günün her saatinde araçları kontrol eden park görevlileri mevcut.
Wait! Just one second. I'm leaving. It's okay. This isn't even my car. This is my mom's car.
Parking Enforcement denilen bu görevliler belirli saatler arasında sürekli park yerlerini denetliyorlar. Bu görevliler arabalı, motorlu ve bisikletli olmak üzere üçe ayrılıyorlar ve hatalı park etmiş bir aracı kaçırmaları neredeyse imkansız. Bu anonslarımızı çektiğimiz sırada burada e, bir araç gördüğünüz gibi bir trafik cezası yemiş.
I'm so sorry. Can you just give me a warning or something? Sir? Look, I, I've literally had like the worst day of my entire existence. If you could please just, just give me like, just not print that ticket. I really appreciate.
I already entered it, ma'am.
Wow. This is unbelievable.
Peki Amerika'da aracınızı yanlış park ettiğiniz zaman uygulanan park cezaları ne kadar? Amerika'da park cezaları eyaletlere göre değişiklik gösteriyor. Biz Kaliforniya'da uygulanan park cezalarını örnek olarak aldık. Aracınızı trafiğin akış yönüne doğru değil de aksi yöne park ettiğinizde cezası altmış beş dolar. Amerika'da yayalara çok büyük saygı gösteriliyor. Yanlışlıkla yaya geçidine park ettiğinizde altmış dolarlık bir ceza yiyorsunuz. Kırmızı şeritli yerler park etmenin daima yasak olduğu yerler ve cezası doksan beş dolardan başlıyor. Bisiklet yoluna park ederseniz doksan beş dolarlık bir ceza ödemek zorunda kalırsınız. Bunu kimse yapmıyordur ama otobüs durağına park etmek en yüksek iki park cezasından biri, iki yüz doksan beş dolar. Park süresini aştığınızda alacağınız cezalar altmış dolardan başlıyor. Engeller için ayrılmış yerlere park etmenin cezası beş yüz dolara kadar çıkabiliyor. Ne yaptınız, ne ettiniz ama park cezası yemekten kurtulamadınız. Peki bu durumda ne oluyor? Bu durumda yediğiniz cezalar ehliyetinize kaydoluyor ve eğer bu cezaları ödemezseniz giderek katlanıyor. O yüzden Amerika'da bir ceza yediyseniz zamanında ödemeye dikkat edin. Tabii bu cezaların haricinde başkasının yerine park ettiyseniz arabanızın oradan çekilmesi de yüksek ihtimal. Çekiciye vereceğiniz üç yüz dolar ve üstüne aracınızı park yerinden almadığınız her gün için ödeyeceğiniz yirmi otuz dolar da cabası. Yani burada cezalar o kadar caydırıcı ki aracınızı asla ve asla yanlış park etmek istemezsiniz.